Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
<laughs> Bugün e, böyle bir tane challenge var. Ben de gördüm ve uzun zamandır vardı. Zehirli challenge. Şimdi başlayalım. İlk olarak ben gözümü kapatacağım. Annem bir tane zehirlisini seçecek ama hiçbir şey yapmayacak. Sadece böyle dokunup gösterecek. Onun zaten aklında kalacak. Ben de sonra aklımda şey yapacağım. Eğer o benimkini yerse kaybediyor ama ben onunkini bulana kadar ben kaybetmiyorum. Eğer sana kalırsa ben kazanıyorum. Hayır, şimdi başlayalım. Seçtin mi?
Açabilirsin. Evet.
Tamam. Şimdi sıra annemde. Anne kapat. Her böyle bu, bu tarafa dönüp kapat. Anlamazlar çünkü. Ben de hangisi şunu seçmek istiyorum. Bunu. Bunu seçeceğim. Açma. Tamam. Şunu düzelteyim. Başlayalım mı?
Evet.
İlk olarak ben başlıyorum. Şunu yiyeceğim. Zehirli mi?
Değil.
Değil. Hmm. Seçemedim. Zehirli mi? Açalım.
Değil. Zehirli mi?
Zehirli mi?
Değil. Zehirli mi?
Hmm. Böyle kaldı. Ben kendimkini hatırlıyorum. Zehirli mi?
Değil. Zehirli mi?
Değil. <laughs> Bu ses, bu sesini beğeniyorum. Böyle. <laughs>
Bilemem.
Hmm. Bunu yiyeceğim.
Değil.
Hmm. Kendimkini yemiyorsun ama. Zehirli mi?
Zehirli.
Hmm.
<laughs>
Hadi sıra sende.
Zehirli mi?
Zehirli.
Zehirli mi?
Hı hı.
<laughs> Hmm, bitti. Ben yendim.
Hı hı. Ama önce sana kaldığı için o yendi.
Şimdi zehirli yiyorum.
<laughs> Ben de yedim, hiçbir şey olmadı.
Tabakta kalan.
<laughs> Üç tanesi. Şimdi onları yiyeceğiz.
Ben de şunu yiyeyim.
Sana kaldı, bu da babama kalsın artık. <laughs> Bye bye.
Bye.